Gene bu beat oldu derdime çare, nasıl bir müzikse oldum avare. Ayan abi hani var mı çiçek mi guani varsa yapıştırın içek. Kır kilidi içeri aha paralar, ev sahibi duymasın bizi yaralar. Sessiz sessiz lan duydular. Baba koş baba koş aha amcalar. Selam aleyküm baba. Memleketin bütün delikanlılarına selam olsun. Bu videoyu bir tane kardeşimin ricası üzerine çekeyim. Kardeşim demiş ki bundan bir iki video önce, abi Cio diye bir tane çocuk var. Piyasanın en kıyıcı çocuklarından, sağlam da bir vücuda sahip abi. Sana zahmet inceleyebilir misin demiş. Benim kardeşim incelememi isteyecek de ben incelemeyeceğim he baba. İcap etmez yani ha. İnceleriz. Ama öncelikle şu konuşmamı bir İstanbul beyefendisi moduna geçirmem lazım. Çünkü insanlar tedirgin oluyor. Ben de bir tedirgin oluyorum böyle konuşunca, fazla tehlikeli geliyor biliyor musun? Sanki böyle her an amcalar gelecekmiş de bizi kelepçeleyip götürecekmiş gibi. O yüzden bunu biraz değiştirmek istiyorum. Yavaştan biraz daha İstanbul beyefendisi moduna geçelim. Böyle devam edelim videoya. Biraz daha sakin, nezih, mükemmel bir konuşma halinde, akıcı konuşma halinde, tedirginlik olmadan devam edelim. Şimdi Cihangir Ceyhan veya Cio, aka Cio Baba diyebiliriz. Bu adam doğal mı değil mi? Bu konuya geçmeden önce ufak bir açıklama yapmak istiyorum dostlar. Bu videoda çok fazla tahmin göreceksiniz. Çok fazla tahmin yürütme göreceksiniz. Çok fazla varsayım yaptığımı göreceksiniz. Çok fazla spekülasyon yaptığımı göreceksiniz. Bunun sebebi de çok basit dostlar. Fazla bilgiye ulaşamadığım için. Bunun gibi ünlü oyuncular, Cihangir Ceylan gibi oyuncular genelde oyunculuklarıyla ünlü oldukları için vücutları çok ön planda olmaz. Bundan kaynaklı adamlar vücutlarıyla ilgili bilgileri çok fazla paylaşmaya gerek duymazlar. Yani her gün video çekip çok, arkadaşlar bakın işte bu kilodayım, bu yağ oranındayım, böyle antrenman yapıyorum, böyle diyetim var gibi detay vermiyorlar. Vücutlarını yapıyorlar. Yanda da işte hikaye atıyorlar. Bazen de video atıyorlar yani. Bundan ibaret. Biz normalde fitnessçıları incelediğimiz zaman adamların bütün işi bu olduğu için her gün adamlar işte bakın arkadaşlar aç karnına bu kilodayım, işte bu yağ oranındayım, böyle besleniyorum, böyle ağırlık antrenmanı yapıyorum gibi bilgiler paylaştıkları için bu adamların işte hem ağırlıklarını, kilolarını rahat bir şekilde takip edebiliyoruz, değişimlerini takip edebiliyoruz. İşte böyle değişmiş bu kadar zaman içerisinde, o zaman ilaçlıdır veya doğaldır gibi şeyler söyleyebiliyoruz. Ama bu bilgilere çok net bir şekilde ulaşamadığımız için oyuncularda çok net bir şekilde karar vermemiz zor. O yüzden bazı varsayımlar yapmak zorundayım, bazı spekülasyonlar yapmak zorundayım, bazı tahmin yürütmeler yapmak zorundayım. Videoyu bunlar üzerine kurmak zorundayım. Tabii ki olabildiğince gerçeğe yakın tahminler üretmeye çalışacağım. Gerçeğe yakın bir sonuç almaya çalışacağız. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Videonun başında bunu belirtmek istedim. Şimdi videonun derinliklerine inmeye başlayabiliriz dostlar.
Cihangir Ceyhan doğal mı sorusuna 3 tane formunu göstererek yanıt vermeye çalışacağız. Bugüne kadar Cihangir Ceyhan'ı, Cio'yu 3 tane formda gördük. Bir tanesi 01'de oynadığı rol, yani direkt Cio rolü. Bu rolünde adamımız 1.77 boyunda, 77 kiloda, aşağı yukarı %15 yağ oranlarında, çok fazla antrenman yapan bir adam değil ama hala hatlı şekil görünen bir adam. Bir diğer formu irileşmeye, büyümeye başladığı formu ama bayağı da yağlanmaya başladığı formu. Adamımız burada tekrardan 1.77 boyunda, aşağı yukarı 85 kilo ve yağ oranı %18 civarlarına kadar yükselmiş durumda. Ne kadar yağlı ve yumuşak göründüğünü fark edebiliyorsunuzdur dostlar. Bir diğer formu ise fit kaslı formu dostlar. Bu formunda 85 kilolardan 78-80 kilolara tekrardan düşüyor. Yağ oranlarını %12 civarlarına çekiyor. Daha estetik, daha sert, daha güzel görünen bir fiziğe sahip oluyor. Totale geldiğimiz zaman Cio formu ile final kaslı formu arasında aşağı yukarı 6-7 yıl var. Zaten 01 dizisinin bundan 5-6 yıl önce, 7 yıl önce yayınlandığını biliyoruz. Ve Cio'nun, Cihangir Ceyhan'ın güncel formunun da bu kaslı fit formu olduğunu biliyoruz. Yani 6-7 yıllık bir süre farkı var. İşte burada bir tahmin yürütmemiz gerekiyor. Bir spekülasyon yapmamız gerekiyor. 6-7 yıl geçti de 6-7 yıl boyunca yavaş yavaş gelişerek mi bu forma ulaştı bilmiyoruz. O yüzden bunu kabul ederek ilerleyeceğiz. Çünkü öyle 3 ay içerisinde, 5 ay içerisinde değişim yaşamış bir adam değil. İnternette araştırdım, böyle bir şey yok. O yüzden yavaş yavaş geliştiğini varsayarak bu formuna geldiğini varsayacağız. Böyle bir tahmin yürüteceğiz. Adam 6-7 yılda yavaş yavaş sporunu yaparak bu formuna geldi. Peki ne kadar kas kütlesi geliştirdi? İlk formunda, Cio formunda 75 kilo olduğunu söylemiştim. Manitalar mesaj atıyor, hemen kapatayım telefonu. Lar dedim farkındaysanız. Çünkü ben I'm a motherfucking pimp. I 75 kiloydu Cio formunda. Şu anki formunda 80 kilo civarı olduğunu söylemiştim. Yani aşağı yukarı 5 kilogramlık bir total fark var. Yalnız Cio formunda %15 yağ oranlarındaydı. Şimdiki formunda 80 kiloluk formunda, fit formunda %12 yağ oranlarında. Cio formundaki kendi vücut kütlesine nazaran aldığımız yağ oranını şu anki yağ oranıyla bir matematik şeklinde çıkarma yaparsak yağ ile kas kütlesini de bir miktar değiştirdiğini fark edeceğiz. Yani 2 kilogramlık bir kas kütlesini yağ kütlesiyle değiştirdiğini söyleyebiliriz. Yani 7 sene içerisinde totalde 5 kilo artı 2 kilo dersek 7-8 kilogramlık bir kas kütlesi koyduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir değişim 6-7 sene içerisinde doğal bir şekilde yapılabilir mi? Kesinlikle yapılabilir dostlar. Aslında çok çok daha iyisi yapılabilir. 6-7 kilogramlık değişim bir sene içerisinde, 1,5 sene içerisinde bile yapılabilir dostlar. Peki bu adam neden 7-8 sene içerisinde anca bu kadar gelişmiş? Adamın ana amacı kas kütlesi geliştirmek değil dostlar.
Adamın antrenmanlarını izleyin. Adam sürekli fonksiyonel antrenmanlar yapıyor. Adamın ana amacı kas kütlesini arttırmak, hayvan gibi olmak değil. Fonksiyonel, estetik, atletik bir vücudu korumak, sağlıklı bir vücudu korumak. Zaten beslenmesi de sağlık üzerine kurulu. Ve bir yandan da işte bunun yan etkisi olarak hafiften kas kütlesi geliştiriyor. Daha estetik, daha güzel görünüyor. Yani ana amacı kas kütlesi geliştirmek değil. Eğer öyle olsaydı 1,5-2 sene içerisinde bu kas kütlesine zaten ulaşabilirdi dostlar. Burada şunu da belirteyim. Cihangir Ceyhan öyle 30 yaşında, 25 yaşında spora yeni başlamış bir adam değil. Çocukluk zamanlarında neredeyse 10-11 senelik bir basketbol geçmişi var. Ondan sonra belli bir süre güreş yapmışlığı var. İşte yoga moga bir şeylerle uğraşmışlığı var. Yani altyapısı sağlam olan bir adam. Zaten güncel zamanlardaki 30'lu yaşlarındaki yaptığı hareketlere bakarsanız, atletik kapasitesine bakarsanız bu adamın sağlam bir altyapısının olduğunu söyleyebilirsiniz. Crossfit tarzı akrobatik egzersizler yapıyor. Öyle her yiğidin harcı olmayan egzersizler yapıyor. Bu da söylediğim gibi daha önceden de belli bir altyapısının olduğunu bizlere gösteriyor dostlar. Bu söylemlerimden zaten adamın doğal olmadığını düşünebileceğimiz herhangi bir şeyin ortada olmadığını anlamışsınızdır. Yani benim bu adamın doğal olduğunu düşündüğümü anlamışsınızdır. Ama bazılarınız şöyle soru işaretleriyle gelebilirler. İbofesör, ben bu adamın internette bir fotoğrafını gördüm, bir videosunu gördüm. Adam ayı gibi görünüyor. Ay nasıl bu adam doğal olur diyeceksiniz. Dostlar, internette bazı fotoğraflar çok yanıltıcı olabilir. Özellikle böyle fitnessçılar, spor yapan adamlar vücudunu iyi bir şekilde göstermek için olabildiğince iyi şartları ayarlamaya çalışırlar. Bakın mesela vücut geliştirmecilerin çoğu sabahleyin pump olmadan, hiçbir şey olmadan bok gibi bir ışıkta fotoğraf çekmezler. Adamlar bütün fotoğraflarında antrenman sonunda mükemmel bir pump yakaladıkları zaman, ondan sonra mükemmel bir ışık yakaladıkları zaman, mükemmel bir açı yakaladıkları zaman 50 tane fotoğraf çekip bir tanesini seçerler ve en iyisini sizlere gösterirler. Siz de dersiniz ki bu adam doğal değil, bu adam insan evladı gibi görünmüyor. Oysa ki normal ışıkta bir fotoğrafına bakarsanız her şey değişecek. Hatta bir örneğini vereyim Cihangir Ceyhan'la ilgili. Bu örneği gördükten sonra zaten bana hak vereceksiniz. İkisi arasında hiçbir fark yok. Belki aynı gün içerisinde çekilmiştir ama görünüş farkına baktığınız zaman ne kadar büyük bir fark olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bir tanesi sabah pumpsız, ışıksız normal çekilmiş. Bir tanesi antrenman sonrasında pumplı, mükemmel ışık altında, mükemmel açıda hayvan gibi göründüğü bir fotoğrafı. O yüzden sosyal medya sizi yanıltmasın dostlar. Bu bir illüzyon. Gerçekte böyle görünmüyorlar. Gerçekte 80 kiloda %12 civarı yağ oranlarında estetik, güzel görünen bir fiziğe sahip. Öyle aman aman bir fiziğe sahip değil. Ama hakkını da vereyim tabii ki ortalama bir fiziğe göre çok iyi görünen, çok güzel görünen bir fiziğe sahip. Ben vücut geliştirme, kas kütlesi bağlamında baktığım zaman o kadar abartı bir vücut olmadığını söyleyebilirim. Ama ortalama bir insana nazaran çok iyi göründüğünü, çok estetik göründüğünü söyleyebiliriz. Hatta bizim söylememize gerek yok. Bariz belli zaten dostlar. Yani totale geldiğimiz zaman adamın en ayı olduğu zamanlar, o çok ayı gibi hocam bu doğal değil mi dediğimiz zamanlar yağ oranının çok yüksek olduğu zamanlar. %18 civarı yağ oranına sahip. Bir diğeri ise adamın fit olduğu zamanlar, estetik göründüğü zamanlar, o hocam adam çok iyi görünüyor, doğal değildir.
O zaman da küçülüyor dostlar. 80 kiloya, 78 kiloya tekrardan iniyor yağ oranını kaybettiği zaman. Bugüne kadar ben sizlere ne demiştim? Doğal bir şekilde iki tane temel fiziğe sahip olabilirsiniz. Bir tanesi, profesör ben ayı gibi olmak istiyorum. O zaman yapman gereken şey fazla yemek yemek, olabildiğince kas kütlesini arttırmak ama bir yandan da yüksek yağ oranlarına sahip olman lazım. Yağ oranını yükselteceksin. Zaten vücut bir miktar da su tutacak. O zaman ayı gibi görüneceksin. Biraz yumuşak görüneceksin ama ayı gibi olabileceksin. Bir diğeri ise profesör ben paramparça olmak istiyorum, sert olmak istiyorum. O zaman yağ kaybedeceksin, su kaybedeceksin. İster istemez doğal bir şekilde incelmeye, küçülmeye başlayacaksın. Sert görüneceksin ama sıska olacaksın. Özellikle kıyafet giydiğin zaman insanlar vücut geliştirme yaptığını anlamayacaklar bile. Bu ikisi doğal bir şekilde ulaşabileceğiniz temel fizikler dostlar. Cihangir Ceyhan'a baktığınız zaman irileştiği zaman yağlanıyor, küçüldüğü zaman, sertleştiği zaman da küçülüyor, sıskalaşıyor söylediğim gibi. Kazandığı kas kütlesini 7 sene içerisinde 7-8 kilogram kas kütlesi doğal bir şekilde kazanılabilir. Adam zaten yüksek bir atletik kapasiteye sahipti, altyapısı olan bir adamdı. Böyle bir adamın böyle bir forma ulaşması bence doğal bir şekilde yapılabilecek bir şey. Sizler de böyle bir forma doğal bir şekilde ulaşabilirsiniz. 7-8 kilogramlık kas kütlesini doğal bir şekilde kazanabilirsiniz. Hatta eğer sadece vücut geliştirme yaparsanız bunu Cio'dan çok daha kısa bir sürede kazanabilirsiniz dostlar. O zaman videoyu yavaştan bitireyim dostlar. Video ile ilgili herhangi bir soru işareti varsa aklınızda yorumlara yazın, yanıtlayacağım. Veya benim söylediklerimle, benim tahminlerimle aynı tahminlere sahip değilseniz, farklı görüşleriniz varsa yorumlara yazın. Ufak bir münakaşa da yaparız dostlar. O zaman bu videodan bu kadar. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.